Gene arkadaşlar hücre organelleri ve görevleri birlikte öğrenelim. Görselde verildiği gibi arkadaşlar bu ribozoma ait bir organel görselidir. Ribozoma görevlerine bakalım. Hücrenin en küçük organelidir arkadaşlar. En küçük organelidir. Protein sentezinden sorumludur. Protein sentezinden sorumlu organeldir. Organeldir. Tüm canlı hücrelerinde bulunur. Hücrelerinde bulunur. Mitokondri arkadaşlar görsel olarak da bunda hafızamda kalması sağlayan en azından görsel bazen geliyor. Mitokondri hücrenin enerji üretiminden üretiminden sorumlu organeldir. Nedir? Enerji santraline benzetilir. Benzetilir. Kloroplast sadece bitkide bulunur. Bitki hücresinde bulunur. Görevi ise arkadaşlar burada kloroplast güneş ışığını kullanarak kullanarak fotosentez yapar. Bunun sonucunda arkadaşlar ne yapmış olur? Besin ve oksijen üretmiş olur. Oksijen üretir. Koful atık madde depolama yapar. Atık madde depolar. Bitkide büyük ve az sayıda, büyük ve az, hayvanda, hayvan hücresinde küçük ve az sayıda ve az sayıdadır. Endoplazmik retikulum arkadaşlar E R ile gösterilir kısaltılmış olarak. Görsel de burada. Bu da arkadaşlar hücrenin madde iletiminden sorumlu olan organeldir. Hücrenin madde iletiminden sorumlu organeldir. Golgi arkadaşlar salgı ve paketlemeden sorumlu organeldir. Salgı ve paketlemeden sorumlu organeldir.
Bunu örnek olarak da tükürük salgısı yazabiliriz. T yazabiliriz. Gözyaşı gibi bir salgılar üretir arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar sentrozom, lizozom ve hücre duvarı verilmiş. Sentrozom sadece hayvan hücresinde bulunur. Hayvan hücresinde bulunur. Hücre bölünmesinden sorumlu organeldir. Hücre bölünmesinden sorumlu organeldir. Lizozom hücre içi sindiriminden sorumlu organeldir. Genellikle hayvan hücresinde bulunur. Hücresinde bulunur ve az gelişmiş bitki hücrelerinde de bulunabilir arkadaşlar. Hücrelerinde bulunabilir. Yani ilkel. Az gelişmişten kastımız ilkel. Hücre duvarı arkadaşlar sadece bitki hücresinde bulunur. Bitki hücresinde bulunur. Hücre duvarı hücreyi korur ve hücreye dayanıklılık verir. Bu kadar arkadaşlar, bunları da bitirmiş olduk. İyi günler.